Değerli meslektaşlarım, bugün sizlere önemli bir açıklamada bulunacağım. İşin doğrusu beni gönülden üzen bir açıklama olacak bu. Yıllardır bu sektörde iki önemli tehlikeden bahsedip duruyorum. Birincisi yasal olmayan internet satışı, ikincisi de yabancı sermayenin tedarik alanında ve perakende kısmında tekelleşmesi, güçlenmesi. Bu konularda yazdım, videolar çektim, seminerlerde konuştum. Hatta dikkat çekmek için 2018'de İstanbul'dan Ankara'ya yürüdüm. Aklıma gelen, elimden gelen ne varsa yaptım. Ama en önemlisi söylediklerimin hep arkasında durdum. Sırf ticari olarak düşünmedim. Sektöre örnek olmaya çalıştım. Tedarikçi bir firmanın aynı zamanda perakende zincir mağazalar açmasını ve bağımsız optiklere rakip olmasını etik bulmadım. Bu sebeplerden dolayı da hem cam hem de çerçeve satan, aynı zamanda da perakende zincir mağazaları bulunan yabancı sermayeli bu firmalara ürünlerimizin satışını yapmadık. Yine internetten satış yaptığını bildiğimiz firmalara da satış yapmadık. Ürün vermedik. Bu firmalara ürün vermeyerek para kaybettik. Ama bağımsız optiklerin hep yanında olduk. Ancak maalesef sektörümüz içindeki bazı optikler 3 kuruş daha ucuz diye gidip perakende de kendisine rakip olan firmalardan cam satın alıp yabancı sermayeyi dolaylı yoldan destekledi. Bir mücadele olacak ise hep beraber olmalı. Bu hususta maalesef yalnız kaldık. Madem oyun böyle oynanıyor, madem herkes bireysel olarak kendi gününü kurtarma peşinde, kendi cebine girecek 3 kuruş fazladan başka bir şeyi umursamıyor, o zaman ben de bazı kararlar alarak ideallerimi rafa kaldırıyorum. Ticaret odaklı bir döneme geçiyorum. İçim üzülerek sizlere bu haberi veriyorum. Artık yabancı zincir mağazalar ve internetten satış yapmak isteyen firmalara Opak Lens kapılarını açıyor ve satışa başlıyor. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar, bugünün tarihi neydi?
1 Nisan.